Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün video çekiyorum ve güncellemeler gelmiş. Güncellemelerden devam edelim. Hadi bakalım. Arcadia güncellemesi var. Bir ona bakıyoruz. Ama bak yeni gelen Arcadia güncellemesi çok güzel. Bayağı bir oynadım. Oyun falan gelmiş. Gidiş bile değişmiş arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Çok güzel. Renk mod. Ben sıkıştırdım. Neden olmadı bu? Şey yeniden geliyor. Hayır, geldikçe gücü daha fazla artıyor. Abi yapma ya. Hiç gücüm yok. Ya illa Neyse arkadaşlar, gördünüz. Ben modlarımı hepsi aynı. Göstermek istemiyorum.
Değişik bir mod falan var. Ama bak yeni güncellemeler geldi mi bilmiyorum. Çünkü ben kaç aydır oyuna girmiyorum. 3 ay olmuştur. Bak. Bak şöyle üstüne çıkabiliyor. Eskiden vardı galiba. Video çekiyorum yapma.
İstersen ne
Ya dökme. Oha.
gel.
Dökme! Bazı güncelleme olmayan şeyleri de göstereceğim. Mesela bunun gibi. Parlıyor. Diğer biri de yani bunu bilmeyen yok aranızda. <laughs> Bunu görüyorsunuz. İstersen şu şekilde de. Swing is bug. Yani bu salıncakta bug var demek. İngilizcem çok iyi. Arkadaşlar bak önceki videoda bak bugün 2 video hatta 3. Bugünkü short videomda 3 video yayınladım. ASMR yaptım. Bakın arkadaşlar lütfen bak. O kadar size ismimi söyledim. Bak ismimi istediniz. 50 abonede ismimi söylerim dedim. Daha abicim 900 abone oldu ben söyledim size ismimi. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda hepinize beraber görüşürüz. Tabii ki de videomuz bu kadar değil. Hu hu. 6 dakika olmuş.
Ben şov yapmak için böyle yapıyorum. Yoksa yani geçerim. Direkt ben bak, uçtu kaleci. Çok şov yapmaya gerek yok. Arkadaşlar bakın. Beni seviyede geçebilirsiniz ama puanda beni asla geçemezsiniz. Onu bilin yani. Lan ne oldu? Yani şu anda ben puan dediğim sıralama, sıralamada asla geçemez. Geçen varsa bu videonu bir video atsın. Göstersin beni geçti şey. Şimdi sıralamamı göstereceğim. Eğer beni geçmişse ona bedava üyelik vereceğim. Üyelik katılımı olunca. Ya hiç olmazsa ki belki olmaz. Çünkü hiç olmazsa şöyle bir şey var. Ona böyle baya bir abone olursa artık onu da görürüz. 1000 lira. Ne git, şaka şaka. Abim beni geçene helal olsun, adamın dibi. Para vermem. Abartmayın. Abartmayın, daha kaç yaşındayım. ZDT arasın. <laughs> Arayacağım, yüzünü göstereceğim ama bakın o da söylemiştim. 1005, 1005 ne alaka yapacağım? Hayır. Bak hayır.
Okay, let's move out. Nice shot.
2025 KHC5.
3745. Ne oldu? He, şöyle bir şey var. Eğer yorum yaparak, reklam izleyerek şey yaparsanız, bak ben böyle yapıyorum. Reklam izleyerek sıralamanızı arttırırsanız öyle olmaz. Ben yanlışlıkla bastım. Mesela siz şimdi beni geçtiyseniz ve reklam kullandıysanız sizden ne reklam kullanırsanız ondan 2, yani 2 ile çarpılışını kısacağım. Ama reklam kullan. Ben bir tane reklam kullandım zaten. Beni geçmediyse de kendimden, hem geçse de geçmese de kendimden 2 eksilteceğim. <laughs> Eskiden herkes oynardı bu oyunu. Aga be. Aga be. Sıralama ama bakacağım arkadaşlar. Ben 15. Az önce o hani ilk baştaki geçtiğim adam var ya, o bana gol attırmıştı. Burada mıydık az önce? Mami. Çok iyi fantastik. Az önce buradaydım. Multi kill. Double kill ne zaman alacağım? Bak bak. Babaya bak, 3680. Of, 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 of. Bir tur daha kasayım. Size babayı göstereyim. Allah. Babam. Tam bacağının altından bize bakaldı. <laughs> İkimiz de yenildik bu. Neyse. Abartmaya gerek yok. 11 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videoda hepinize beraber görüşürüz.